Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi öncelik olarak yapmak istediğim benim elimdeki şu sanı parçalamak. Bakalım. Umarım bize A D V iki verir. Biz de bunu yedi yaparız. Ya bu oluyor olmuyor bilmiyorum ama deneyeceğim. Zaten bir anlamı da kalmadı açıkçası. Ve vermedi. Parçalamış bulundum. O da veriyor derken şöyle bir kere A D V bir vermişti bir tanesinden. O yüzden parçaladım aslında. Ama çok da olmuyormuş. Neyse önemli de değil. Artık yapacak bir şey yok. Silahı zaten patlattık. Shelt'te soft shelt ama bunu da deneyeyim mi? Bir de bunu deneyelim. Bakalım bu gelecek mi? Bir geldi. Pek de bir işe yaramadı yani. Neyse, patlattığımıza da değmedi. Önemli değil. Bunu da atarız. Kalır artık. Bütün itemleri patlatmayacağım bu şekilde arkadaşlar. Yani ben shelf'te patlatmazdım normalde de şansımı deneyim dedim. Şöyle bir whell atalım. Yavaştan artık başlayalım. Moralim bozuldu aslında. Bakmayın böyle konumdan anlar mısınızdır muhtemelen. Ama bir bellemeye başlayalım. Ne gelecek bakalım. Vallahi güzel S T R geldi. Kalsın. Ben intim ama yani S T R falan güzel geldi arkadaşlar. Böyle sıradan bir gidelim. Yani en azından durduğum kadarına bir bakalım. Ondan sonrasında gene içinde oynamalar yapacağım. Zaten bunlar biliyorsunuz hala hazırda zor. Bazen şükretmek lazım S T R intlere. Şu an otuz iki bin dört yüz doksan var. Silah ve kalkan yok elimde arkadaşlar. on binde canım var. Buradan sonrasına sonra bakacağız. iki, dört, beş. Yani şöyle bir kutu diye bir şey demiyorum ben iyi kötü gene.
Oo, bu full tuttu ha. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Aynen full tuttu arkadaşlar. Değişiriz. Bakalım. Değişecek. Bu da olmadı. Değişecek. Bakalım arkadaşlar. Yani ben yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum bir taraftan da. Ama en azından hani bir şeyleri yapmak için uğraşıyorum. Biraz tutsun elimde olur ya, şeyim biter. Belim falan biter. En azından iş yaparım yani. Anlatabildim mi? Üstündeki şey kalmasın diye yapıyorum. Yani belsiz kalmasın item diye yapıyorum. Ya şura var ya bak, saçma sapan bir şey oldu. bir, dört, iki, bir, iki, üç. Ne bu ya? Şuna öncelikli basacağım. Buna basmayacağım arkadaşlar. Korktum bu ya. Vallahi bak başka bir şey değil. iki, dört, altı, yedi. Şuna biraz basacağım. Gene yedi. Oo. Ne kadar düşebilir deniyoruz arkadaşlar şu an. Gerçekten deniyoruz yani. İki paket alacağım mecburen zaten. Yani hepsi şunun gibi tutsa altı, on iki, yirmi tane, yirmi S T R var. Tak elini abi, ne gerek var.
Yani güzel bir şeyler gelse uğraşmayacağım üstüne de. Yani S T R int gelmiyor. Yani H P M P'de biliyorsunuz çok fazla işlevli bir şey değil. Int çara S T R geliyor. S T R çara int gelir. Anlıyor herhalde yani. Bilmiyorum, bana öyle geliyor yani. Ben kaç basıyorum ya? İkide bir değiştirip duruyorum da saymadan değiştiriyorum ya. Bir item bu kadar uğraştırıyor işte. Gıcık olunca oluyor. iki, dört, altı, yedi. iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, altı, yedi. Bu da kalsın arkadaşlar. Şu sanitemde yedi var. Şunu biraz yukarı atabilirsem iyi olacak. Tamam. Şunun içini değiştireceğim. Kalsın. Bu tamam. Şunu da biraz oynayalım. iki, dört, altı, yedi.
Bu iyi. Bunu da için değiştireceğiz. Bir de şuna bakalım arkadaşlar. İnşallah buna da güzel bir şey gelir. iki, dört, yedi. Son bir tane kaldı. O da inşallah güzel gelir de. Yani güzel geldi ya. Yeter. Ama bu sos itemleri nasıl yapacağız onu düşünüyorum şu an. Bir bakalım bunu da alalım. Force'unu da alalım iki tane. Yani şansımızı artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya Hebro ya Mevro demişler. Yani burada çok bir sıra yok. Anlatabildim mi? O yüzden yani S T R int biraz fazla gelse mesela yeter yani, anlatabildim mi? Int on geldi. S T R az geldi ama int'in on gelmesi bile bence güzel. Sayı değişmedi. Int dokuz geldi. Bu kaç? iki, dört, altı, yedi. Yani Bunu da bırakacağım. Şunu bırakacağım. Bir süre kalsın bu ya. Bence. Buna bir bakacağız arkadaşlar. Ne değiştiriyor? Şunun içine oynayacağız. Şunu alalım. Şunu deneyelim. Bakalım ne gelecek. altı, on iki, on sekiz, yirmi geldi arkadaşlar. Yeter. Bu da iyi. Şuna biraz yüklenelim. İyi bir şey gelmedi. Yani şu ya S T R artsın ya int artsın, bir yirmilere gelsin ya. <laughs> Böyle dememiştim ama sekiz, on iki S T R, üç, iki, beş, yedi. Bu da kalsın. Şu da kalacak arkadaşlar. Şunu da takacağız. sekiz sıra var. altı, dört var. Şöyle yapayım. sekiz sırayı belki güzel bir şeyler daha gelir. Yani bence on numara. altı, on iki, on beş, on dokuz S T R, on dokuz, yirmi bir S T R, yedi int. Çok iyi. İstesem bulamam yani. Şimdi on dört bin dokuz yüz yirmi var arkadaşlar. otuz beş bin iki yüz kırk, bin beş yüz bir K veriyor.
Yani arkadaşlar şu olayın ne olduğunu bilmiyorum. H P recovery, M P recovery var ya, yüzde yüz diyor. Onu bozmak istemiyorum aslında. Açıkça söylemek gerekirse. Hani hiç de görmedim desem yeridir. Yani hiç dikkat etmedim açıkçası ona. İçiyle oynayacağım. Bozacağım yani. Hoşuma gitmedi. iki, dört, altı, yedi bir de bu ya. Saçma sapan bir şey. İki tane ondan bastım. iki, dört, altı, yedi. Bari on şey sekiz, dokuz olsa da takıldı mı takılıyor ya. Son yüz elli. Bir deste daha alalım. Belki düzeltiriz bir desteğiyle. iki, dört, altı, yedi. Yani inat etti. Geçmiyor. Ya bel basmak bu kadar nalet bir şey arkadaşlar işte. E, S T R intibarı bir şey gelse de diyeyim ki bırakayım yani, anlatabildim mi? Ya ne olursa olsun ya. Sıkıldım artık. Bir adam akıllı bir şey gelsin ya da bırakacağım.
Harcayacağız. yedi. Dalga geçiyor ya. Vallahi şaka gibi ya. Ben bir yer değiştireceğim ya. Sinirim bozuldu artık. Ve burada deneyelim. Biraz da burada kaybedelim. Ne gıcık item arkadaş ya. Al işte. Kaldı mı bakalım ikimiz de onu da bilmiyorum da. Ya bir tane daha varmış, alalım bari. Ne hayallerim vardı ya oysa ki. Silk artacaktı da bilmem şöyle yaparız böyle yaparız da. Ha, yaptık. Ya geçmiyor artık ya. Bu kadar nalet bir göğüslük olamaz ya. Hadi geç.
Hı, şükür. Yani sayı olarak en azından tatmin ediyor arkadaşlar. Yani bir şey olduğundan değil. Bu sefer de bu geçmez. Ama buna da zaten basamam fazla. Bakalım ne geçecek. İyi bir şey geleydi ya. Buna bari basaydım biraz. Kalsın. Şu yüzüğe de basalım arkadaşlar az. T T R beş, int beş. Biraz daha. Ufak bir şey daha. Hadi oğlum. Hadi üç tane kaldı. Bence S T R beş, int beşte kalacak biz. Yani şunları bir giyelim. Şunu da giyelim. Bir buna bir buna lazım. Lazım arkadaşlar. Ama benim bilin bakalım ne kalmadı. Bir alalım ya. Bir Ersin abinin orada vardı sanki ya. Bir oradan çekelim o zaman. Oradan burası uygun arkadaşlar biraz da. Ersin abi biraz sağ olsun uyguna koymuş. Da var mıydı? Sanki vardı ama pahalılaştırmış. Ben çarlar bir ara çıktı. Sanırım o ara biraz fazla arttı. Gerçi o da uygun geliyor arkadaşlar şimdi.
Dağınık bakıyorum çünkü bazıları arkadaşlar koyuyorlar. Yukarısı farklı, aşağısı farklı yazıyor. Deneyelim bir daha. Yani inşallah iyi bir şey gelir çünkü dediğim gibi çok sıkıntı. Yani biraz bir şeyler gelse. Oho. Neyse, şimdilik kalsın arkadaşlar. İleride bir daha biz bunları değerlendireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yani ya silk yükleyeceğiz ya bir şey yapacağız. Yani bunları bir yol yordamına koyacağız. Bunları da satacağız arkadaşlar. Satılırsa biraz para yaparız. Bir daha <laughs> deneriz. Ama can sıktı yani bu durum. Ben bu kadar sıkıntı olacağını düşünmüyordum. Bayağı problem oldu. Toplamda on altı on K'ydı arkadaşlar. on altı K oldu. Burası otuz, otuz iki miydi? yirmi sekiz miydi? Tam hatırlayamadım şu anda. Ee, otuz sekize çıktı burada hep M P'mizde arkadaşlar. Ben, ben uygun uygun koyuyorum. Siz de buradan alın arkadaşlar. Lütfen. Dedeye yardım edin. <laughs> Ne kadardan koysak ki? Belli bunlar da. Ya bel parası çıksın bari ya. Değil mi? on beş M. on beş M'den alırlar herhalde. Bak bir şey koymuyoruz zaten. Bunu on yedi buçuk M yapalım.
Bunu da on yedi buçuk M yapalım. Belki bir şeyler olursa arkadaşlar. Yani moralim bozuldu. Daha bir sürü şey yapacaktım aslında ben. Video içeriği olarak. Ama arkadaşlar gerçekten böyle setim istediğim gibi olmadı. Yani çok da bir silk yoktu aslında ama hani gene de bu kadarını bilmiyordum diyelim. Belki siz beğenilerinizle, yorumlarınızla bu olayı toplarız birlikte. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.